Biz anne kız ormana yürüyüşe gidiyoruz. Kalabalık olduğuna inandığım bir ormana gidiyorum tabii ki. Yoksa bu zamanda öyle kadın başına maalesef ki bir orman, bir park, yolda yürümek bile zorken neyse o konulara girmeyeyim ama kalabalık olduğuna inandığım çok güzel bir e, burada orman var. Oraya gidiyoruz. Evden bir şeyler aldım. Kızımın boyalarını falan aldım. Ceviz falan aldım. Ona şimdi markete gireceğim. Çünkü kahvaltı yapmadık. Yani kızıma yaptırdım, ben yapmadım. Ama ona dedim ki hani yine kahvaltı yapacağız anneciğim, simit falan alacağım diye. Şimdi simit falan alırım. Böyle çok masum organik abur cuburlar var. E, marka vermeyeyim şimdi. Elimden geldiği kadar onları bile en aza indirmeye çalışıyorum ama böyle ortamlarda onlardan destek alıyorum. Çünkü dünden kek falan bir şey yapmadım yanımıza. Tek cevizle de olmuyor. Benim kızım seviyor böyle bir şeyler yemeyi gezerken, yürürken. E, birkaç da abur cubur alacağım. E, boyamızı falan da aldık. İnşallah güzel kaliteli zaman geçiririz. Siz de bize eşlik edeceksiniz.
Meme.
Tamam. Şöyle bir yere geldik. Ya burası çok güzel gerçekten.
Mama.
Tamam anneciğim, geldik geldik. Ya benim kızım aç olmasa da sürekli mama diye ağlıyor. Sizin çocuklarınız da böyle mi? Şimdi burası e, Sapanca İl Orman Parkı. seksen lira bir giriş ücreti vardı. Şimdi tabii böyle yol kenarında duramam. Burası önceden berbat bir yerdi. Yani berbat derken doğası falan her şey harikaydı ama gelen gidenler berbattı. Burayı yenilediler son üç beş senedir. Burayı artık böyle herkese almıyorlar. Hani kötü pis işler yapılmıyor. Artık güvenliği var vesaire. Zaten burada olanlar bilir burayı. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Ya zaten Türkiye çok güzel. O ayrı bir konu ama Sakarya gerçekten doğası gereği her mevsimi yaşaması. Burada toprağa ne atsanız inanın e, yetişiyor yani. Hep öyle derler bu taraflarda. Hatta Osmanlı'nın da biliyorsunuz Sakarya, Bilecik zaten şeyi e, eskiden sebze hal gibi kullandıkları yermiş aslında buralar. Yani burası çok güzel. Gelin arkadaşlar. Yani ben de Sakarya rehberi gibiyim ama çünkü Sakarya'yı gerçekten çok seviyorum. Şimdi buraya bayağıdır ya geldik biz ama hep Oğuzhan'la gelmiştik. Arkalara geçmiştik. Şimdi çok arkalara geçmeyeceğim. Çocuğum var çünkü artık tek değilim. Tek olsam gene biz ıssız bir yerde otur derim ama nereye otursak, arabayı nereye bıraksak şuraya bir yere bırakıp bir gideyim şöyle bir dolaşayım, size de gösteririm.
Burada bir de şey çok güzel, e, mescit var, cami var. Bakın şöyle. Burası da tertemiz bu arada. Öyle hani yapmak için yapmamışlar. Mesela biz geçen Erikli Tepe'ye gittik. İnanın mescitte nefes alamadık. O kadar kötü, o kadar pisti. Allah'ımın gücüne gitmesin ama hani bakmamışlar yani o yüzden. Ee, burada o güzel. Yani her şey temiz. Ay hakikaten reklam gibi oldu ya. Niye böyle bir şey yaptım ben bilmiyorum ama gelirseniz buraya uğrayın. Burası güzel bir yer.
Bana da sarıl. Yaptım hepsini. Oh.
Ay.
Bebek.
<laughs> Bebek. Şöyle anne kız harika bir kahvaltı değil mi anneciğim? Mis gibi manzarada o. Gökyüzüne bak annem, gökyüzüne yukarı bak, çok güzel. <laughs> Ona gel pis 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 pis. Simit verir misin ona? Hı? Gel pis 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 pis. Oo, çok güzel. Al bakalım. Paylaşmak çok güzel değil mi annem? Ay. Oo, acıkmış. Sen de simidinden verir misin ona? <laughs>
Gel.
Tamam. Tamam, hepsini atmayalım. Birazını verelim, paylaşalım. Evet, çöp atmışlar yere. Çok ayıp, pis. Evet anneciğim. Efendim. Pis annem, evet.
Oo, kapı kapı gibi.
Evet. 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 Ağacı kesmişler.
Ver anneciğim. Tamam, böyle koyalım bunu. Biz daha yeni yeni sulu boya yapmayı öğreniyoruz da. Dikkatini su çekiyor. Sadece suyla oynuyor ama pes etmiyorum ben. Çünkü çocuklar alışır. Bu tarz şeyler de çocukları çok rahatlatıyor. Basit etkinlikler. Bu arada herhangi bir marka yok. Boykot olmayan her şeyi tercih etmeye çalışıyoruz. Onu da ekleyelim. Hadi bakalım anneciğim, ne çizelim şimdi? Ya sen pek çizesin yok ama. Ama su hayır. Hayır. Üstünü ıslatma, tamam bir tanem.
Tamam.
Evet bak çok güzel oldu değil mi? Sen de yapabilirsin. Kavuştun mu mamana?
Mama, mama.
Mama evet.
Gitti.
Hı hı. Güzel mi? Afiyet olsun. İnsan şöyle bir yerden ayrılmak istemiyor ama havası çok temiz, çok iyi geldi. Güneş yok ama gözlük taktım çünkü yaklaşık üç dört aydır ayda bir kere gözüm böyle şişiyor ve gözümde yani ne derler bir şey çıkıyor böyle, herhalde uykusuzluk, yorgunluktan. Herkesin hayatı çok zor. Öncelikle evet anneciğim köpekler geldi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bazen bana Gizem Hanım siz çok şanslısınız. İşte çocuğunuz sakin, çocuğunuz duruyor veya işte ondan önce de çocuğunuz yok ondan bu kadar rahatsınız. E, rahatlık diye bir şey yok. Rahatlık kavramı <laughs> diye bir kavram yok. Yani e, Müslüman için yok en azından. E, tabii ki iyi hissettiğimiz zamanlar var ama özellikle anne olduktan sonra öncekiyle sonraki arasında çok fark var. Bedeniniz bile değişiyor. Yani bizim iki gündür sanırım kızımın dişi çıkıyor ve iki gündür üç dört saatlik uykuylayız Oğuzhan'la. Ben uyuyamıyorum, o uyuyamıyor. Kızımız uyumadığı için uyuyamıyoruz. Sürekli dönüşümlü bir nöbet geçiriyoruz geceleri. Nöbetleşiyoruz yani. E, ama tabii ki de yine ona iyi gelecek şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Onunla beraber bize de iyi gelecek şeyler tabii ki. Ben ilk zamanlar yok kendi başıma hiçbir yere gidemem, hayır bebek durmaz, ağlarsa ne yaparım işte falan diyordum. Ama bir şeyler gerçekten zaman geçtikçe, tecrübe edindikçe e, sizi daha da rahatlatıyor. O şeyi, zor olan bir şeyi bile yapmanızı kolaylaştırıyor. Ve artık şuna karar verdim. Tabii buna çok daha önce karar verdim. Bir şeyleri sürekli zor dediğimizde gerçekten çok daha zorlaşıyor. Benim kızım çok hareketli, çok meraklı bir kız. Şu an zaten tam dönemi. Ee, koşmayı çok seviyor, çok hızlı hareket ediyor, çok hızlı düşünüyor, çok hızlı karar veriyor. Her çocuk, her bebek gibi. Tabii ki bazı bebekler gerçekten çok sakin görüyorum. Ee, bebeğin yapısıyla alakalı.
Tabii ki sakin bebek anneye daha fazla dinginlik, daha rahatlık verebiliyor. Ama benim kızım öyle değil. Öyle olmasını da tercih etmedim. Bundan dolayı çevremde de çok zorluk yaşıyorum. Mesela herkes şöyle söylüyor. Ay çok hareketli, ay çok zor, ay Allah yardımcın olsun falan. Allah her annenin yardımcısı olsun. Bu sadece e, hareketli çocukların anneleri için değil. Her çocuk gerçekten e, anneden, efendim anneciğim. Evet, emziğini takabilirsin anneciğim. Şimdi gidiyoruz. Birazcık teyzelerle sohbet etmek istedim bir tane. Annem. Bak dişi çıkıyor. Hep eli dişinde. Evet anneciğim. Haliyle ee, her çocuk zordur. Her çocuk annesinin hayatına doğduktan sonra, evet anneciğim, doğduktan sonra anne ve babasından bir şeyler götürür. Efendim. Ama tabii ki buna odaklanmayacağız. İmkanınız varsa bol bol yürüyüş yapın. Bol bol çocuğunuzla zaman geçirin. Bu anlar asla geri gelmeyecek. Ben hep şunu düşünüyorum. Ee, hadi üniversiteye kadar yanımızda kalır bir şekilde ama üniversiteden sonra gidecek. Evlenecek, hayat kuracak, okuyacak, e, atanacak, belki yurt dışında yaşamak isteyecek. O kadar çok şey olacak ki Allah ömür versin, sağlık, iman, selamet versin, o günleri görelim. E, elimizden uçup gidecekler. Bizimle kalmayacaklar. Kalmasınlar da zaten. Hayatlarını kuracaklar. O noktada biz onları çok özleyeceğiz. On, değil mi anneciğim? Alkış. Onlarla zaman geçiremediğimiz için bu günleri çok arayacağız. O yüzden ben elimden geldiği kadar artık zor demeyi bıraktım. Çocuğum hakkında sürekli ay çok zor, çok hareketli, çok şöyle Allah yardımcın olsun diyenlerle de mesafe koydum. Çünkü bu beni gerçekten bir zaman sonra o moda sokuyor. Ya gerçekten çok mu zor benim çocuğum? Yine söylüyorum, her çocuk çok zordur. Her çocuk anne ve babasının hayatına doğduktan sonra anne ve babasından bir şeyler götürebilir. Bu da sorumluluk bilinciyle yol aldığımızda bizi rahatlatacak bir şeydir. Her şey geçici, hiçbir şey kalmıyor. Her şey geçiyor. Dünümüzü bile unutuyoruz. İlk kızımı kucağıma aldığım günü hatırlıyorum. O günle bugün arasında dağlar kadar fark var. Ağlamam <laughs> geldi. Ee, iyi ki var. O yüzden hayatımı, zamanımı olabildiğince onunla geçirmeye çalışıyorum. Çok pahalı şeylerle yapmıyorum. Arabanı mı çıkartacaksın? Tamam anneciğim. Emziğin nerede? Atmışsın kenara. Dur çantadakini vereyim. Benim kızım hiç çorap da sevmiyor bu arada. Hemen emziğini de vereyim yanında ama. Al bakalım. Ve emzik çok seviyor. Al bakalım anneciğim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve gidiyoruz. Yani böyle elimden geldiği kadar onunla zaman geçirmeye çalışıyorum. Kaliteli hale getirmeye çalışıyorum. Bugünlerimizi çok özleyeceğimizi biliyoruz. Sizi seviyorum. İnşallah arayı açmam. <laughs> Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.